Evet arkadaşlar, yeni bir istek tarif videosuna hoş geldiniz. Bu videoda tekrardan 5 tane istek tarif yapacağız arkadaşlar. Bakalım senin tarifinde bu videoda var mı? Yoksa kesinlikle üzülme. Bir sonraki videolar için hemen tarifini yorumlara yaz. Belki bir sonraki videoda senin tarifini yaparım. Ve hemen başlamadan önce arkadaşlar, videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Ve artık isterseniz başlayalım. Hemen ilk tarifimiz için arkadaşlar sıvı sabun gerekli. Böyle ben ABC markadan kullandım arkadaşlar. Biraz ekliyorum kaseme. Ardından biraz Dalin şampuan. Ve ardından üçüncü malzeme olarak da tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Çok biraz az az ekledim arkadaşlar. Çok fazla değil gördüğünüz gibi ve karıştırıyorum. Bu arada bu tarifimiz İkranur kardeşimize ait. İkranur'cum, tarifin için çok teşekkür ediyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz arkadaşlar. Biraz daha Dalin şampuan ekledim. Biraz sıvı kaldığını düşündüğüm için. Ve tekrardan hepsini beraber karıştırıyorum. Karıştır karıştır karıştır. Bu arada arkadaşlar bu tarifimize sizce sim de ekleyelim mi? Ekleyelim bence. Yorumlarda bir kardeşimiz yazmış ki abla ben de sim eklemeyi seviyorum ama elime çok yapışıyor demiş. Doğru, gerçekten de öyle. Ben de eklemeyi çok seviyorum. Ama elime de gerçekten çok yapışıyor ama ben yine de vazgeçemiyorum. Her taraf sim olsa da ekliyorum. Biraz böyle bu renkten ekledim arkadaşlar. Çok beğendim rengini. Ben de eklemek istedim ve bunu buzluğa yolluyorum. Hemen ikinci tarifimize geçebiliriz arkadaşlar. İkinci tarifimiz için Pril bulaşık deterjanı lazım. Böyle kaseme ekledim arkadaşlar ve hemen ardından Arap sabunu, ondan da biraz böyle ekledim arkadaşlar ve üçüncü malzeme olarak eklemeden önce ilk başta ikisini beraber güzelce karıştırmaya karar verdim arkadaşlar. Güzelce karıştırıyorum ve üçüncü malzeme olarak Dalin şampuan ekliyorum. Ve bu tarifimiz bu arada kime aitmiş ona bakalım. İsterseniz arkadaşlar bu tarifimiz Sıla kardeşimize ait. Çok güzel bir ismin varmış Sıla'cığım. Tarifin için de çok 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 teşekkür ediyorum. Böyle hepsini beraber karıştırdıktan sonra tabii ki de sim ekliyorum. Sıla'cığım sim de istemiş, o yüzden kırmayıp ondan da ekliyorum arkadaşlar. Hatta iki farklı renk ekliyorum. Böyle bir karışım yapıp nasıl olacağını merak ettiğim için. Ve hepsini beraber güzelce karıştırıyorum. Buzluğa da yolluyorum. Hemen üçüncü bir tarifimize geçtik bile arkadaşlar. Üçüncü bir tarifimiz için şampuan gerekli. Ben böyle yeni bir marka, Syoss markasından şampuan aldım arkadaşlar. Onu da ekledim. Ardından Dalin şampuan ekledim ve tuz. Çok az tuz arkadaşlar. Çok fazla karıştırmayacağım. Bunu belki böyle şeffaf bir slime elde ederiz diye düşündüğüm için arkadaşlar fazla eklemiyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş karıştırıyorum ve parmağımla da elliyorum. Bence kıvamı çok güzel oldu.
Bu arada bu tarifimiz Alya kardeşimize ait. Alyacığım tarifin için çok teşekkür ediyorum. Bu arada senin ismin de çok güzel. Ve bunu da buzluğa yolladım. Hemen dördüncü bir tarifimize geçebiliriz arkadaşlar. Dördüncü tarifimiz için Hacı Şakir şampuan kullanıyorum ben arkadaşlar ve çok az tuz. Kardeşimiz Avon marka şampuan demişti ama o elimde şu an olmadığı için Hacı Şakir şampuan kullanıyorum arkadaşlar. O daha yakın ona. Ve böyle biraz daha ekliyorum. Güzelce hepsini beraber karıştıracağım. Bu arada bu tarifimiz Azerbaycan'dan bir kardeşimize ait. İsmi Kemale. İnşallah doğru söylüyorumdur. O da demiş ki abla doğru söylemezsen canın sağ olsun demiş. Teşekkür ediyorum bu tarifi için. Çok güzel bir tarif olacağından eminim. Bu arada boya da istemiş kardeşimiz. Turuncu boya istemiş. Ben de onu kırmayıp böyle turuncu boyadan ekliyorum arkadaşlar. Ve güzelce karıştırıyorum. Karıştır karıştır karıştır. Bu arada rengi ne kadar da güzel oldu değil mi? Kardeşimiz bir de altın sim istemiş. Onu da kırmayıp altın sim bol bol ekliyorum arkadaşlar. Bakın boyamızla karışınca çok güzel oldular. Biraz daha eklesem fena olmaz diyorum arkadaşlar. Ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bence muhteşem oldu arkadaşlar. Buzluktan çıkınca bakalım nasıl olacak. Bu dördüncü tarifimizde arkadaşlar ve isterseniz son tarifimize geçiş yapalım. Son tarifimiz için arkadaşlar Elidor şampuan gerekli, böyle ekliyorum. Eklerken döktüm biraz o yüzden ama sorun yok. Biraz böyle döktüm kaseme arkadaşlar. Ardından böyle tıraş köpüğü ekliyorum arkadaşlar. Tam olarak miktarını bilmediğim için biraz göz kararı olacak bu. Tıraş köpüğünü ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Karıştır karıştır karıştır. Bu arada arkadaşlar bu tarifimiz Elif kardeşimize ait. Elifçim tarifin için çok teşekkür ediyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İkisini beraber güzelce karıştırdım arkadaşlar. Ardından kardeşimiz demiş ki abla sıvı çamaşır deterjanı da ekler misin? ABC markadan ama benim ondan yoktu. O yüzden ben Persil marka sıvı çamaşır deterjanından ekledim arkadaşlar. İnşallah aynı etkiyi verir diye düşünüyorum. Ve karıştırıyorum hepsini arkadaşlar. Bu arada kardeşimiz bir de mor boya istemiş.
Onu da kırmayıp mor boyadan da ekliyorum arkadaşlar. Ve ardından hepsini güzelce karıştırıyorum. Karıştır karıştır. Bu boyanın derdini arkadaşlar tam olarak bilmiyorum. Mor boya ama böyle karışınca mavi oluyor. Tam olarak nedenini bilmiyorum. Bu arada kardeşimiz bir de pembe sim istediydi. Onu da kırmayıp onu da ekliyorum arkadaşlar. Ve hepsini beraber güzelce karıştırdıktan sonra aynı şekilde bunu da buzluğa yolluyorum.
Ve ortalığı temizledikten sonra arkadaşlar hemen slime'larımızı buzluktan çıkartalım. Bakalım nasıl olmuşlar. Yaklaşık 10-15 dakika buzlukta beklettikten sonra çıkarttım arkadaşlar. Bakın bu ilk slime'ımız bence muhteşem olmuş. Köpük olmuş biraz. Onları karıştırdıktan sonra yok ediyoruz. Elime yapışmıyor gördüğünüz gibi, yapışanlar sim. Siz isterseniz sim kullanmayı da bilirsiniz arkadaşlar. Kıvamı muhteşem olmuş.
Bunu kesinlikle siz de deneyin derim. Ve hemen ikinci bir tarifimiz gelsin arkadaşlar. İkinci tarifimiz de aynı şekilde köpüklü olduğu için böyle karıştırıyorum. Ama sanki yine de hafif elime yapışıyor gibi arkadaşlar. Sünmesine sünüyor ama hafif elime yapıştığı için tam olarak bilmiyorum. Siz de kesinlikle yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ama kardeşimize yine de tarif için teşekkür ediyorum. Bu slime'ımız arkadaşlar tam bir şeffaf slime olmuş. Muhteşem olmuş arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlara yazın. Kardeşimize tarif için tekrardan teşekkür ediyorum. Ve hemen dördüncü tarifimize geçtik bile arkadaşlar. Dördüncü tarifimiz gördüğünüz gibi toparlanıyor ama elime yapışıyor yine de. Böyle kıvamı tutmuş arkadaşlar. Sünüyor ama elime hafif yapıştığı için tam olarak bunu bilemedim. Kesinlikle yorumlara düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Hangisinin daha iyi olduğunu düşünüyorsanız. Ve hemen son tarifimiz gelsin bakalım. Son tarifimizde gördüğünüz gibi hafif elime yapışıyor ama katılaşmasına katılaşmış arkadaşlar. Bence kıvamı güzel olmuş ama elime yapışıyor hafiften. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kesinlikle tariflerinizi, düşüncelerinizi iyi ya da kötü yorumlara yazın. Bunların hepsini okuyorum ve elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.